Merhaba, ben astrolog ASLI UZUN. Business Channel Türk TV'de Gökyüzü Günlüğü programına hoş geldiniz.
Merhaba, ben astrolog Vedat Delek. Gökyüzü Günlüğü programına hoş geldiniz. 6 Mart 13 Mart arasında gökyüzünde neler yaşanacak? Bu hafta bunları konuşacağız.
Evet.
Çok önemli bir kadersel döngü var. 9 Mart'ta bir ay güneş tutulması yaşayacağız.
Güneş tutulması.
Onun üzerine konuşacağız. Ama ilk önce bu hafta gökyüzünde gezegen geçişlerinden bahsedelim. Ondan sonra tutulmalarla ilgili konuşmaya devam ederiz.
Konuşmaya devam ederiz. Şimdi gezegen geçişleri.
12 Mart'ta Venüs Balık burcuna geçecek saat 12.24'te.
Venüs Balık burcunda biliyorsun zaten güçlü bir pozisyonda ama aynı zamanda üzüntülerin de yaşanacağı bir pozisyonda.
Daha böyle kendimizi kurban hissedebileceğimiz, daha depresif, ilahi sevgiye, ilahi daha fazla
Ayrılık, kurban, evet, depresif olabileceğimiz, daha fazla ihtiyaç duyduğumuz ve daha fazla yöneleceğimiz bir dönem olacak ve meditasyon için aslında çok olumlu ve pozitif bir dönem olacak.
yöneldiğimiz. Aynı zamanda bizler severiz. Türbe ziyaretleri, cami ziyaretleri bu dönemde artacaktır. Hatta bu dönemde de yaptığınız ziyaretler daha böyle bir pozitif enerjiyle size geri dönecektir.
Evet.
Venüs Balık burcundayken bu etkileri hep beraber yaşayacağız.
Yaşayacağız.
Gelelim gelelim tutulmaya.
Bir ay geçişlerini de verelim bence.
Tamam, pardon, ben onu unuttum. Hemen sana söyleyeyim. 6 Mart'ta Ay Kova burcunda olacak.
Kova burcu zaten geçen hafta da Kova ile kapatmıştık. Özgürlükçü bir burç, sıra dışılık verecek. Duygularda dengesizlik yaratır. Dediğimiz gibi duygularda dengesizlik yaratır.
10 Mart Koç'ta olacak Ay. Onun için ne dersin?
Koç burcu öncü bir burç zaten biliyorsun.
Ani öfke patlamalarına, ani kararlara, düşünmeden hareket etmememiz, duygularımızla ani hareketler yapmamamız gerekiyor. Başka?
Koç burcuna yalnız geçmeden önce bir balık burcu vardı galiba, atladım.
Atladın mı? 8 Mart Ay Balık'ta.
Evet. Evet.
Aa, niye?
Zaten çok önemli bir geçiş olacak çünkü tutulma var biliyorsun.
Tutulma var, evet.
Ay balıkta zaten duygusal olarak çok fazla yoğunluk verecek.
bize. Artı Neptün kavuşumu olacak orada. O Neptün kavuşumunda alkolle ilgili olan alışkanlıklarımıza çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ay balıkta.
Zaten balık böyle içmeye insanları çok depresif duyguları tetiklediği için orada içmeye çok
Tabii ki. Artı depresyon eğilimi de vermesi ihtimal. Bunlara karşı önlemlerimizi almamız gerekiyor. Hani çok aşamayacağımız bir şey olursa hatta psikologdan belki yardım alınabilir.
10 Mart Koç burcunu söylemiştik zaten.
Evet, Koç burcu öncü düşünmeden hareket etmeye sebebiyet verir. Buna da dikkat etmek gerekiyor Koç burcunda.
Duygusal iniş çıkışlara dikkat edelim. Öfke patlamalarına dikkat.
Evet.
12 Mart'ta Boğa burcunda olacak.
Boğa burcunda ay biliyorsun daha bir maddeseldir. Biraz da yemeğe düşkündür.
Yemeğe, kilo almaya müsait bir dönem.
Kilo almaya meyillidir, müsaittir. Yediklerimize, içtiklerimize dikkat edelim. Orada Boğa burcunda güzel bir üçgen açı gene olacaktır. Jüpiter'le beraber hani bol bol, evet, yediklerimize dikkat etmek gerekiyor.
Ve bol bol yemek yeriz işte. Bol bol kiloları alırız. Buna dikkat edelim. 7 Mart tam itibaren dolandırıcılara ve aldanmalara karşı dikkatli olmak gerekiyor.
Evet, evet,
Özellikle bu telefon dolandırıcılığı, sosyal medyadan gelen dolandırıcılıklara karşı dikkatli olalım, temkinli olalım, aldanmayalım diyorum.
evet.
Gelelim gelelim güneş tutulmasına.
Güneş tutulmasına saat 03.54'te 9 Mart'ta yaşanacak.
Sen devam et.
Biliyorsun 18 derecesinde bir güneş tutulması olacak ve döngü kapatan bir tutulma olacak. Dediğim gibi bir kere Balık burcunda sezgiler çok inanılmaz yükselecektir bu tutulmada.
Bir kere Başak Burçları ve Balık burçlarının kadersel olarak hayatlarının değiştiği bir tutulma, bir döngüye gireceğiz. Bu arada güneş tutulması hakkında bilgi verelim.
Hı hı.
Tutulmalar insan hayatında, yaşadığımız evrende olayların yaşanmasına neden olan büyük altın vuruş olaylar, gökyüzü olaylarıdır.
Evet. Evet.
Güneş tutulmasında yeni kadersel yaşayacağımız
Aslında iki tutulma olacak. Hatta üç de ay tutulması olacak. Bunlarla beraber yılın hemen hemen yani tutulma olayları bütün yılı kapsayacak.
2016 bu anlamda fazlasıyla ve arka arkaya yaşayacağımız tutulmalar olacak.
Evet. Zaten
Yani bu yıl son derece önümüzdeki zaman dilimi için 2017 hatta 2018'e varabilecek olayların başlangıçlarını bize tetikleyecek.
Başlangıçlarını
Tutulmalar, hemen bunu söyleyelim. Tutulma öncesi bir 15 gün, tutulma sonrası 6,5 ay ve daha fazla üzeri şekilde olayların yaşanmasına etkili olacak.
çok görünür bir şekilde etkili olacaktır. Biliyorsun biz yeni ay dolunay yorumu yapıyoruz. Hani her hafta ya da ayda birer kere. Basit anlamda tutulmalar, güneş tutulması bir yeni ay. Yeni ayın daha güçlüsü. Hatta çok güçlüsü.
Çok çok güçlüsü.
Evet.
Yani çünkü kadersel döngünün başladığı yeni aylar ve dolunaylar hani
Düğümlerle birleşiyor çünkü.
olayların akışını yavaş şekilde de olsa ama tutulmalar biliyorsun ki yani bazen fena olabiliyor.
Evet.
Güneş tutulmasından çok fazla korkmamak gerekiyor. Çünkü yeni başlangıçlar daha pozitif, daha ılımlı.
Yeni başlangıçlara sebebiyet verir ya da bazı bitişlere sebebiyet verecektir.
Ama biliyorsun her bitiş yeni hayatın başlangıcıdır.
Başlangıcıdır.
Bu arada 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Mart'ta doğanlar bu tutulmadan çok daha fazla etkilenecekler.
Önemli değişimler yaşayacaklar.
Önemli değişimler yaşayacaklar. Balıklar ve başaklar. Hayatınıza girecek yeni olumluluklara, yeni olaylara hazırlıklı olun. Geleni kabul edin. Hatta tutulma sırasında bol bol dua etmemiz gerekiyor. Allah'tan hayırlısını istememiz gerekiyor. Hep ben konuşuyorum biraz, hadi Aslı'cığım, çok mu seriye bağladım?
Yani yo yo, gayet iyi anlatıyorsun. O yüzden bölmek istemiyorum. Önemli değişimlere hazırlıklı olsunlar. Söylediğin tarihlerde doğanlar.
Güney Asya ve Pasifik'ten daha kolay izlenecek bu tutulma. Yani bu tutulmada o bölgeler daha fazla etkileyecek.
Oraları daha fazla etkileyecektir. Gene tabii bir takım yer sarsıntılarına sebebiyet verebilir. Ama hani Türkiye için demiyorum bunu.
Depremlere. Balıkta olduğu için suyla ilgili yağış,
Çok suyla ilgili ben balıklarla ilgili bir takım haberler medyaya yansıyabilir.
suyla ilgili bir takım hayatımızda negatif anlamda olumsuzluklar yaşanabilir
Suyla ilgili sel baskınları vesaire olabilir. Gene görüldüğü civarlarda büyük bir devlet adamı kaybı belki yaşanabilir. Çünkü bu şekilde önemli kişilerin de kayıpları biliyorsun tutulmalarla gelebiliyor.
tutulmalarla. Önemli değişiklikler. Hatta ileriki programımızda da biliyorsun bir ay tutulması yaşanacak.
Evet.
Orada da ay tutulmasının etkileri ve ülkemizde yaşanacak konulara ilgili bilgi verebiliriz. Bu tutulmada duygusal değişim ve dönüşüm yaşanacak. Çünkü biliyorsun balık.
Evet.
Parasal konuda belirsizliklerin yaşanmasına, ruhsal olarak belki de parasal konuda kayıpların yaşanması veya değişimlerin yaşanması bizlerin ruhsal hayatına negatif anlamda etki edebilir.
Yalnız geçen yılki tutulmalar kadar sert bir tutulma değil. Çünkü biliyorsun ki geçen yıl sabit gruplardaydı. Değişken grup olduğu için bazı kesim bu tutulmanın etkisini hissetmeyebilir bile.
Ama hisseden de nasıl hissedecek?
Dönüşüm yaşayacaklar. Ben tutulmalara hepsine aslında dönüşüm gözüyle bakıyorum.
Ben de, çünkü insan hayatını değiştiriyor ve dönüştürüyor.
Çünkü bir şeyi bitirip yeni bir sayfa açıyor hayatında. Bir şeyin sonuna ulaşıp yeni bir sayfa açıyor ama dediğim gibi sabit gruplarda geçen yıllarda yaşadığım tutulmalar daha köklü, daha büyük bir kitleye dönüştürdü. Bu biraz daha ona göre hafif kalacak.
Geçmiş olayların gündeme gelmesi söz konusu olabilecek.
Evet.
Ondan sonra halbuki geçmişi bırakıp artık şimdiki hayata odaklanma zamanı geldi. Yine bizim aklımız, beynimiz veya olaylar bizi geçmişe götürmeye çalışsa da bu konuda biz ileriyi görmek için, ileriye odaklanmak için kendimizi konsantre edelim diyorum.
Şimdiki zamana odaklanma gerekiyor.
Biraz karşılıksız vermek ve yardım etmek dönemi biliyorsun ve olayları akışına bırakmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Balığın en büyük vurgusu, balık her zaman olayları akışına bırakır. Biraz plan yapmaktan kaçınıp ama çalışmayı bırakmadan olayları akışına bırakmakta fayda var.
Jüpiter transiti Başak'ta devam ediyor zaten.
Devam ediyor. Başka?
Gene alkol, uyuşturucu gibi maddelerden uzak durmak lazım. Önümüzdeki en az 6,5 ay kadar ya da dediğim gibi dozajını kaçırmamak lazım. Çok fazla etki edebilir.
Burada yine Satürn bize bir problem yaşatacak. Bu tutulmada bir orb ile Sabık sabit yıldızı ile kavuşumda olacak. Bu yıldız israf, kayıp, enerji kaybı, çarpık ahlak, şeytani işlerde başarıyı verebilir.
Evet.
Özellikle düşmanlarımız bu dönemde başarı kazanabilir.
Evet.
Bu hepimiz için tehlikeli bir dönem. Allah hepimizi <laughs> şeytanlardan korusun. Bol bol duamızı edelim diyorum. Başka? Tabii ki iletişim konusunda ani fırsatlar ve değişimler bize getirebilecek.
Finans konusunda biraz belirsizlikler olabilir. Hani daha temkinli olunmasında fayda var.
Harcamalarımıza her zaman dikkat edelim.
Harcama, dikkat edelim.
Yani illa her şeyin sahibi olmaktansa ihtiyacımız olana sahip olmakta fayda var. Türkiye açısından tutulma, güneş tutulması bize neler getirecek? Ona bir bakalım. Devlet büyüklerimizle ilgili olayların gündeme gelmesine neden olacak. Ani ve beklenmeyen bir takım olaylar gündemde yer alacaktır. Bu tutulma sonrası hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Aynen öyle.
Jüpiter Başak Burcu'nda Türkiye'nin de 4. evinde transit olarak veriyor.
Evet.
Burada toprak konuları ile ilgili
Evet, tarım, emlak gibi madenler.
bir hem bereket hem de sorunların orada büyümesine neden olabilir.
Evet.
Yine söylüyorum, bize gökyüzü 2016 ile ilgili bol bol çalışmayı veriyor. O yüzden ne kadar çalışırsak o kadar çok emeğimizin karşılığını almamız söz konusu olacak.
Alırız.
Çalışanlarla ilgili konular yine bu gündemde olacak. Çünkü biliyorsun geçtiğimiz yeni aylar bu konuların tetiklenmesine neden oldu.
Evet.
Tutulmalar da bunun üstüne gelince olaylar biraz daha olaylar, olaylar, olaylar diyoruz.
Olaylar biraz daha yani döngüyü de kapattığı için aslında tamamıyla bir bitiş verecektir. O olayların sonuçlarını alıyoruz aslında.
Sonuçlarını alacağız ama biliyorsun her sonuç yeni başlangıç.
Yeni başlangıç yapacak.
İnşallah hayırlı olur bu başlangıçlar. Hepsinden önemlisi bu dönemde biliyorsunuz Türkiye'nin sinsi ve hain düşmanları söz konusu. Dış mihraklardan gelecek bir takım hareketlere de dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle ülke büyüklerimiz, ülkemizi yöneten büyüklerimiz dikkatli olursa ve bu düşmanları görürse çok daha iyi olur. Çünkü bu düşmanlar Türkiye'nin gözünü oymaya çalışacaklar. Dış ticaret konusunda bir takım yeni fırsatlar doğabilir.
Olabilir, olabilir. Ama Satürn Yay burcunda giderken hani yurt dışı ilişkileriyle ilgili de sıkıntılar her zaman olacaktır.
Çok istediğimizi bulamasak da ama şu dönemde biliyorsun hani ilişkiler son derece negatife dönmüşken en azından bir tık da olsa pozitif gelişmelerin olması son derece iyi.
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki.
Satürn yaydayken zaten ülkemiz çok ciddi sınavlar içinde yer alacak. Gerek yabancı komşularımızla ilgili gerekse başka olaylarla ilgili
Aynen öyle.
sorunlar, sıkıntılar ve sınavlar hayatımızın içinde yer almaya devam edecek.
Devam edecek.
Söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Bu kadar. Benim yok.
Bu kadar. O zaman bizler Gökyüzü Günlüğü programımıza burada son verelim. Önümüzdeki hafta yine sizlerle birlikte olacağız. Sizlerle beraber gökyüzünde neler varsa programımızda da onları işleyeceğiz. Gökyüzü Günlüğü programında buluşana kadar sevgiyle kalın.
Business Channel Türk TV'de Gökyüzü Günlüğü programında haftaya pazar günü görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.